Hepinize selam arkadaşlar. Ben Umut Kerem. Arkadaşlar bu video kanalımızın ve ilk videosu ve ilk serisi. Arkadaşlar bu serimiz pusu rehberi arkadaşlar. Ve bugün Vikendi'deki Podvosto pususunu yapmak istiyorum. Geliştirilmiş bir pusu bizim tarafımızdan.
Tamam. İnandım tamam.
Videoya geçmeden önce beğenirseniz gerçekten bize önemli bir katkıda bulunmuş olursunuz. Neyse, hemen pusumuza geçelim isterseniz. Evet arkadaşlar, Podvosto'nun yolunu aldık. Arkadaşlar bildiğiniz gibi sadece iki kapılı bir böyle kürsü gibi bir yer var. Orada arkadaşlar yem bırakıp güzel bir pusu yapmaya çalışacağım.
Ne yapayım?
Hemen şöyle bir seriden inelim. Bakalım gelen 1, 2, 3 kişi var. Bunlardan üçünü birden üstüme çeksem ne olur acaba? Birisi hatta çok yakınıma indi. Bana rush da yapabilir.
Ne yapayım?
Şöyle kapatalım. Şöyle arkadaşlar bir hemen yemleri toplayalım. Çantada yer yok ki. Çanta yok mu? Çanta da yok.
Ne yapayım?
Bravo. Mükemmel. Neyse o zaman şunları hemen bir şuraya yığalım. Arkadaşlar şunu bir dakika yanlış yaptım. CTRL arkadaşlar birer birer bırakacağım. Çok gözüksün. Şöyle hemen bırakalım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi yemlerimizi yerleştirdik. Adamda belki biraz böyle ulan pusu mu var acaba şeyi oluşabilir.
Ne yapayım?
Ama o girip zaten bir korkacak. Tekrardan dışarı çıkacak. Sonra baktı kimse yok. Veya buraları kontrol edecek. Kontrol ederken de vurabilirim. Normal burada lootlarken de vurabilirim. Bizim amacımız burada lootlarken onu vurmak.
Ne yapayım?
Bu kadar. Şimdi adamın gelmesini bekleyelim. Evet arkadaşlar, adam geldi şu anda. Kapımda bekliyor. Ne haber lan?
Anasını avradını. Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Ama bu da bize yem oldu. Neyse şöyle hemen tekrardan yerleştirelim bunları. İnşallah bu sefer fail olmaz. Hemen baştan bir siftahımızı yaptık. Hemen şunları bırakalım şöyle. Evet arkadaşlar bir saniye.
Anasını avradını. Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Bir saniye, bir saniye. Onu alıyorum. Oldu. Az önce niye olmadı? Az önce niye olmadığı hakkında hiçbir fikrim yok.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Görüyorum hareketlerini.
Ay yavrum. Arkadaşlar dayanamadım artık. Çok sıkılmıştım.
Ne yapayım?
Zaten alan da geliyor. Hemen şunları toplayalım. Bu da kurbanımız oldu. Bakın arkadaşlar, kapıyı kapatmanın faydaları. Kapı kapalı olduğu için adam direkt armut gibi atladı. Şöyle şunları da toplayalım hemen. Ve alan bizde ama tam ortasında değiliz. O sıkıntı. Hemen şunları toplayıp alanın yolunu tutalım. Yani şuralar falan uygun bir pusucu için. Hemen şuraya gidelim.
İnandım inandım tamam.
Görüyorum hareketlerini.
Evet arkadaşlar, tam da dediğim gibi Podvosto'ya kapanmadı alan. Tam işaretlediğim yere hemen hızlıca gidebilirsem ilk 10'a net girerim yani. Bunu hedefliyorum. İnşallah umduğumuz gibi gider. Evet arkadaşlar, burada bir araç var. Ayak sesi de var dedim tam.
Dol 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 dol
Şöyle hemen CTRL ile gidelim. Bu adamı avlayacağım abi. Bu adam zaten buraya kurulmuş. Hangarın içine girersem ses yapmadan. Yandaki evlerde de olabilir şu anda. Büyük ihtimal şu anda yandaki evlerde.
Dul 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 dul.
Ama hangisinde olduğunu bilmiyorum.
Anasını avradını. Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Yani bu bize gerçekten büyük bir destek. Ve arkadaşlar yorumlara PUBG'de yapmamı istediğiniz şeyleri de yazabilirsiniz. Yani böyle challenge'lar falan. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.